Merhaba sevgili izleyiciler, bugün burçların gizli korkularını keşfetmek için derinlemesine bir yolculuğa çıkıyoruz. Burçların hayatlarında en çok endişe duydukları şeyler, onların kişiliklerini nasıl etkiliyor ve bu korkularla nasıl başa çıkabilirler? Bu soruların cevaplarını arayacağımız bu videoyu izlerken, kendi burcunuzun ve sevdiklerinizin burçlarının bu korkulara nasıl tepki verdiğini daha iyi anlayacaksınız. İlk olarak, Koç burcu insanlarının en büyük korkularından biri parasızlık. Koç burcu, genellikle liderlik özellikleriyle tanınır ve finansal güvence onlar için önemlidir. Parasızlık, onların güven duygusunu sarstığında içlerinde bir rahatsızlık hissi yaratabilir. Ancak Koç burcu insanları bu korkularıyla yüzleşmeye ve finansal planlama yapmaya odaklanarak bu endişeyi aşabilirler. Boğa burcu ise fakir olmak korkusuyla başa çıkar. Boğa burcu insanları lüks ve konfora değer verirler ve maddi güvence onlar için hayati önem taşır. Bu korku, onların çalışkanlık ve tasarruf yetenekleriyle dengeleyebilecekleri bir konu olabilir. İkizler burcu insanları yükseklik korkusuyla mücadele edebilirler. İkizler zihinsel açıdan aktif ve meraklıdır. Ancak bazen fiziksel korkularıyla başa çıkmakta zorlanabilirler. Yükseklik korkusu onların cesaretini sınayan bir durum olabilir. Yengeç burcu insanları korku filmleriyle başa çıkmakta zorlanabilirler. Yengeç burcu insanları duygusal açıdan hassas ve koruyucu bir yapıya sahiptirler. Korku filmleri duygusal tepkilerini tetikleyebilir ve rahatsızlık hissi yaratabilir. Ancak bu korkularıyla başa çıkmak için kendilerini bilinçli bir şekilde rahatlatma teknikleri geliştirebilirler. Aslan burcu küçümsenmek korkusuyla karşı karşıya gelebilir. Aslan burcu insanları genellikle özgüven sahibi ve dikkat çekici kişilerdir. Ancak başkaları tarafından küçümsenmek onları olumsuz etkileyebilir. Bu korkuyu aşmak için kendi değerlerini ve yeteneklerini daha fazla takdir etmeye odaklanabilirler. Başak burcu insanlarının korkularından biri de aşık olmak olabilir. Başak burcu, analitik ve eleştirel bir yapıya sahiptir ve duygusal olarak açılmak onlar için zor olabilir. Aşkın getireceği belirsizlikler onları endişelendirebilir. Ancak bu korkularıyla yüzleşmek ve duygusal bağlantıları geliştirmek için çaba harcamak önemlidir. Terazi burcu insanları yalnızlık korkusuyla mücadele edebilirler. Terazi burcu, sosyal ve ilişkisel olarak dengeyi arar ve yalnızlık duygusu onları rahatsız edebilir. Bu korkuyu aşmak için kendi kendilerine olan bağımsızlık yeteneklerini geliştirebilirler. Akrep burcu insanları aldatılmak korkusuyla başa çıkmak zorunda kalabilirler. Akrep burcu insanları derin bağlantılara ve güvenceye ihtiyaç duyarlar ve ihanet duygusal olarak yıkıcı olabilir. Bu korkularıyla başa çıkmak için iletişim becerilerini geliştirmek ve güvendiği insanlarla açıkça konuşmak önemlidir.
Yay burcu insanları yargılanmak korkusuyla mücadele edebilirler. Yay burcu özgürlüğüne ve farklı görüşlere değer verir ve başkalarının eleştirisi onları rahatsız edebilir. Bu korkuyu aşmak için özgüvenlerini artırmak ve farklılıkları kabul etmeye odaklanabilirler. Oğlak burcu insanları unutulmak korkusuyla karşı karşıya gelebilirler. Oğlak burcu insanları kariyer ve başarıya büyük önem verirler ve unutulmak onları endişelendirebilir. Bu korkuyu aşmak için kişisel başarılarını hatırlamak ve insanların hayatlarına nasıl katkıda bulunduklarını görmek önemlidir. Kova burcu insanları reddedilmek korkusuyla başa çıkmalıdır. Kova burcu bağımsız ve özgün bir yapıya sahiptir ve kabul edilmeme korkusu onları rahatsız edebilir. Bu korkuyu aşmak için daha fazla kendine güven geliştirmek ve farklılıklarını kutlamak önemlidir. Son olarak Balık burcu insanları incinmek korkusuyla karşı karşıya gelebilirler. Balık burcu insanları duygusal olarak derin ve hassas bir yapısalar ve başkalarının onları inciteceğinden korkabilirler. Bu korkularıyla başa çıkmak için duygusal sınırları öğrenmek ve kendi kendilerine şefkatli olmak önemlidir. Her burcun kendine özgü korkuları vardır ve bu korkular onların kişiliklerini derinlemesine etkileyebilir. Ancak bu korkuları anlamak ve üzerine çalışmak, kişisel gelişim ve duygusal olgunluk için önemlidir. Bu video boyunca her bir burcun korkularını daha ayrıntılı bir şekilde ele alacak ve bu korkuları nasıl aşabileceklerini tartışacağız. Ayrıca astroloji ve kişilik arasındaki ilişkiyi daha iyi anlamak için ilginç bilgiler sunacağız.